Evet sevgili dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. otuz Kasım Perşembe günü iddaa tahminleriyle karşınızdayız. Ee, videomuzu çarşamba günü mü oluyor? Yani artık çarşamba günü olmuş oluyor. Çarşamba gününden çekiyoruz. Ee, mutluyuz. Ee, tepkimiz, her şeyimiz güzel. Çünkü liglerimiz başladı artık. Takır takır kazanmaya başladık. Devam ediyoruz. Güzel gidiyoruz. Ee, videolarımızda olsun, WhatsApp grubumuzda olsun. Uçuyoruz. Kasalarımızı katlıyoruz, yapıyoruz. Yasal sitelere göre yapıyoruz. Çok mutluyuz. Tek üzüldüğümüz bir nokta var. Emek verdiğimiz halde videolarımıza beğeniler gelmiyor. Umarım o sorunu da çözersek sizler tarafından hemen videoyu izlerken bir tane hemen oradan bir saniyenizi almıyor. Beğeni tuşuna tıkladığınız zaman e, o sorun da çözülmüş oluyor. E, sizlerden ricamızdır. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Altını çizerek söyleyelim. E, aynı zamanda soru ve görüşleriniz varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Saygı çerçevesi içerisinde eleştirileriniz varsa onları da yine yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Onu hatırlatalım. Kusura bakmayın değerli dostlar. Bir an sesi kesmek zorunda kaldım. Şöyle yapalım. Ee, biliyorsunuz salı gününden Şampiyonlar Ligi bahisleri verdiğimde sizler dostlarıma e, Barça'nın iki gol atacağını, ev sahibi bir buçuk gol üstünü, Feyenoord'un K G varını, City'nin maç sonucu bir ve bir buçuk gol üstünü demiştim. City şu anda üç iki yeniyor. doksan artı beş. Ee, bilmiyorum gol yerse yatar. Ee, sadece şu ana kadar hani şu anki e, tabloda yatan bahsimiz e, nalet olası Paris Saint-Germain. Onun da şöyle bir şey söyleyeyim. İlk yarı Newcastle'ın gol atacağını burada söylüyorum ama gidiyorum Paris'in iki golünü veriyorum. Oradan affola, e, bir hatamız kusurumuz olduysa değerli dostlar sizlerden özür diliyorum. E, babalar peki WhatsApp grubunda ne yaptık abi? Ben böyle bir şey görmedim ya. Yani öyle bir başladık ki takır takır sular seller gibi. Ee, yok böyle bir şey. Daha Lazio maçı vardı mesela biliyorsunuz yirmi kırk beşte, bir de Shakhtar maçı vardı. Sadece Lazio maçının ortaya bir buçuk gol üstünü aldık ilk yarısı biterken. Başka hiçbir şeyini almadık. yirmi kırk beş o şekilde bitirdik abi. Sonra abi bir başladık o yirmi üç maçlarına. Atletico Madrid maçının ilk yarı golünü, Leipzig maçı ilk yarı bir iki çifte şans. Yani berabere bitmez. Ya Leipzig kazanır ya da City kazanır ki Leipzig kazandı biliyorsunuz. Paris maçının ortaya ilk yarı sıfır beş gol üstü. Newcastle'ımızın golü oldu orada. Milan maçı ilk yarı bir buçuk gol üstü. İlk yarısı daha tatlı bir maçtı. İkinci yarıda e, daha bol gol olmasına rağmen hani böyle daha keyifli geçmesine rağmen ama ilk yarı daha güzeldi. Barça takım bir buçuk gol üstünü sizler dostlarımıza da vermiştik. Canlıdan da değerlendirdik. E, aldık, çıktık, geldik, gittik. Ama en önemli kısım neresiydi biliyor musunuz? Canlıda değerli dostlar. Mesela e, şu baba şu.
City Leipzig maçında deplasmanın ilk yarı bir buçuk gol üstü. dört altmış beş oran yasal siteye göre. dört altmış beş oran, bakın altını çiziyorum. Aynı zamanda normal de verdik tabii, onu verince onu da vermezsek olmaz. İki küsür orandan bir de onu da aldık. Şak diye yapıştırdık, normali yapıştırdık baba, böyle geçtik. Aynı zamanda günün kuponları olarak adlandırdığımız Feyenoord maçı K G var. Çok tatlı bir maçtı. E, üç bir Atletico Madrid'imiz şu anda önde götürüyor. Büyük ihtimalle, e, grubunu lider olarak tamamlayacak. Milan Dortmund maçında da sekiz buçuk üst kornerimiz sıkıntısız, bizi üzmeden ikisi de rahat bir şekilde geldi. Ee, aynı zamanda korner kuponu olarak değerlendirdiğimiz Acun abimizin, Acun abimizin takımı Hull City Rotterdam karşılaşması. Öyle üç tane gol çıkmış, dört tane olmuş, beş tane bizi ilgilendirmez baba dedik. Aldık kornerimiz. Dakika seksen altıda olmuş olsa altıncı kornerini kullandı ev sahibi Acun abimizin takımı. dokuz buçuk üst kornerimize geldi. Korner kuponumuzu tamamlamış olduk. Ee, değerlendiren tüm WhatsApp ailemizi tebrik ediyoruz. Yani şunu söyleyeyim değerli dostlar. Ligler başladı ya, öyle hani artık Şampiyonlar Ligi'dir. İşte, e, ne bileyim normal liglerdir falan filan, durmak yok. Yani durmadan devam ediyoruz WhatsApp grubuna. Aynı burada olduğu gibi. Peki WhatsApp grubunda ne yapıyoruz babalar? Gün boyunca canlı bahisler veriyoruz. Maç önü kuponlar veriyoruz ve kasanızı yönetiyoruz. Dördüncü bir seçenek de ekliyorum artık. Yasal sitelere göre veriyoruz bahisleri. Yasal olmayan hiçbir bahisi WhatsApp grubumuzun içerisine sokmuyoruz. Bunun altını çizeyim değerli dostlar. Ee, canlı maçları nasıl veriyoruz? İzle, izlediğimiz canlı bahisleri veriyoruz. Oynadığımız canlı bahisleri veriyoruz ve tanıdığımız takımların canlı bahislerini veriyoruz. Young Boys Kızıl Yıldız maçı iki sıfır bitti bu arada. Benim kalibremde takımlar değil demiştim. Ee, ilk yarıda iki sıfır olan maç o şekilde bitti. Ee, Şampiyonlar Ligi'nde bu arada Young Boys'u normal seviyorum zaten. Ee, canlı bahislerde izlediğim canlı bahisleri veriyorum. Oynadığım canlı bahisleri veriyorum. Ve takip ettiğim takımların can-, canlı maçlarını izliyorum, veriyorum. Maç önü kuponlarda ise tanıdığım, bildiğim liglerden, tanıdığım, bildiğim takımların maçlarını analiz ediyorum. Analizlerini çıkartıyorum ve siz değerli dostlarıma, yani WhatsApp'taki ailemize paylaşıyorum. Ve kasasından ne kadar atacağına kadar hepsini ben söylüyorum. Yine onları da yasal siteye göre veriyorum. Hem maç önü kuponları hem de canlı bahisleri. Ee, kasa yönetimi kısmına gelince nasıl oluyor değerli dostlar? Diyelim ki senin on bin liran var, benim beş bin liram var, Mehmet'in bin lirası var. Ee, bir tane kupon verdim. Örnek veriyorum, bu City maçını verdim. Ee, ne kadar atacağını senin on bin lira kasandan atıyorum yüzde yedi dedim değil mi? on bin lira kasan vardı ya, buna yedi yüz lira atacaksın. Ya da benim beş bin lira kasam vardı. Ee, yüzde yedi dedim. Sen yedi yüz lira attın on bin liradan. Benim beş bin liram vardı. üç yüz elli lira atacağım. yüzde yedisi üç yüz elli lira yapar. bin lira kasası vardı arkadaşımızın Ahmet'in. Ee, bin lira kasası, yani herkes ayağını yorganına göre uzatıyor. yetmiş lira atacak. Bu şekilde değerlendiriyoruz değerli dostlar. Hem kasanızı yönetiyoruz, hem canlı bahislerinizi veriyoruz, hem de maç önü kuponlarınızı veriyoruz. Aynı zamanda da her kafadan bir ses çıkmıyor. Sadece ve sadece Harun Karabulut'un, yani İddaa Fakültesi'nin kurucusunun sahibinin, yani benim bahislerimi alıyorsunuz. Başka hiç kimsenin bahisini paylaşmıyoruz grubumuza. Sadece ve sadece benim bahislerim paylaşılıyor. Bunun da altını çiziyorum değerli dostlar. Sadece benim maçlarım paylaşılıyor. Sadece ben kasa yönetimini yapıyorum. Başka hiç kimse karışmıyor. Başka kimse grubumuza maç vermiyor. Her şey tamamen benim kontrolümün altında ve taze taze çok da güzel gidiyoruz değerli dostlar.
E, değerlendirmek isterseniz, daha detaylı bilgi almak isterseniz grubumuz ücretlidir. Onunla ilgili bilgi almak isterseniz yorumlara geliyorsunuz. Sabitlenmiş yorumlarda benim WhatsApp linkim var. Tıkladığınız zaman direkt birebir benimle iletişim kurabiliyorsunuz. E, bundan ziyade aynı zamanda ola ki bulamadınız diyelim, e, WhatsApp linkimi. Yorumlara WhatsApp yazın. Ben siz değerli dostlarıma geri dönüş sağlarım değerli dostlar. Onun da altını çizeyim. WhatsApp grubunda çok çok güzel gidiyoruz. Değerlendirmek isteyen dostlarımıza duyurulur. Bunun da altını çizelim. Bankosu yüzde yüzü garantisi var mı? Elbette yok. Onun da altını çizmiş olalım. Evet, günün skor sorusuyla başlayalım. Beşiktaş'a bugün bahis vermeyecektim. O yüzden Beşiktaş Kulüp Brugge maçına, e, sizi so-, size sormak istedim. Beşiktaş Kulüp Brugge maçının skor sorusunu yorumlar kısmına yazmayı, skor tahminini yorumlar kısmına yazmayı unutmayın lütfen. Bizler için çok değerli ve çok çok önemli değerli dostlar. Bunu da altını çizelim. E, tüm takımlarımıza, yani Türk takımlarımıza olsun, işte Azerbaycan, e, Karadağ takımımıza falan hepsine başarılar diliyoruz değerli dostlar. Hepsi bizim takımımız, milli takımımız Azerbaycan olsun, Türkiye olsun ama umarım takımlarımız kazanır. Çünkü bizim ülke puanı adına çok çok ihtiyacımız var. Beşiktaş maçına ben bahis olarak şu an dokunmuyorum videoda. E, onlara da başarılar diliyorum. E, bu maçın skor tahminini siz değerli dostlarıma soruyorum. Skor tahmininiz bu maça nedir? Bu maçla ilgili görüşünüz varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Destek mesajlarınız varsa yorumlar kısmına da beklerim. Hemen o grupla başlayalım. Bodo Glimt kendi evinde Lugano'yu ağırlıyordu değerli dostlar. Önemli bir karşılaşma. Özellikle Bodo Glimt için çok çok önemli bir karşılaşma. Burada e, yani Beşiktaş zaten burada biliyorsunuz çürüdü gitti. Şimdi Bodo Glimt'in burada Lugano'yu yenmesi lazım ki işin içinden çıkması lazım. Çünkü neden? Lugano Beşiktaş'ı ağır-, ağırlıyor. Yani bir sonraki maçında daha kolay bir rakibi ağırlıyor. Grubu anlamında baktığımız zaman. Her ne kadar Beşiktaş'ta değişim olmuş olsa da. Bu arada rahatlatan bilgiyi vereyim. City'miz kazandı üç iki. Her ne kadar nefret etsem de bugün özelinde söylüyorum. Ha, kazandırdı mı? Kazandırdı evet ama, e, çok dıbık oynamıştı. Kazandırdı. Hem canlısından aldık. Leipzig'imizi sağladık. Hem de City'miz üç ikilik bir skorla maçı kazandı. E, orayı geçtikten sonra bu karşılaşma özeline hızlı bir maç bekliyorum. Belki City maçı gibi olabilir diyeceğim. Ama şu tercih vardı. Dileyenler ev sahibi bir buçuk gol üstüne alabilirler. bir otuz sekiz oranı vardı, onu söyleyeyim. Hani direkt ev sahibi bir buçuk gol üstüne alabilirsiniz. Ee, hani bu maça korner açmıyor maalesef. Maalesef diyorum. Yani bu maça korner açmıyor. Açmış olsa, e, ilk yarıda en çok korner ev sahibi kullanır. İkinci, yani maç geneli en çok ev sahibi kullanır gibi oranlar açarsa ya da ne bileyim işte sekiz buçuk gol üstü, korner üstüne kadar vesaire değerlendirebilirsiniz ama maç sonucu bir ve bir buçuk gol üstü bizim Türkiye'deki oranlardan değecek oran olarak gördüğüm bir karşılaşmadır. bir kırk sekiz, e, bu maça derim maç sonucu bir ve bir buçuk gol üstünü. A E K'la Brighton karşılaşması vardı. Paris Saint-Germain attı bu arada golü. Ee, biraz geç attı ama, e, kendisine ve kimseye yaramayacak bir gol diye düşünüyorum ben. Ee, şunu söyleyeceğim değerli dostlar.
Biliyorsunuz Brighton ilk maçında bunlara mağlup olmuştu. Enteresan bir skor çıkmıştı değil mi ortaya? Ama İngiliz takımlar genelde bunu yapıyorlar. Özellikle bu tarz yani böyle e, hani Avrupa liglerinde falan çok önem vermiyormuş gibi duruyorlar ama baştan çok kötü gidince öyle yapıyorlar. Ama burada illaki yapmak zorundalar. Playoff'a kalmak istemeyeceklerdir. Marsilya gibi yani arasında çok puan farkı da yok. Bir puanlık bir fark var. E, e, A E K de burada kazanmak isteyecek. Kazanırsa çünkü Brighton'ı yakalayacak. O yüzden hızlı tempolu bir karşılaşma bekliyorum. iki birler, üç birler çıkabilir rakip takımdan. Yani Brighton cephesinden ama biz yine de ortada kalalım dedim. Ortaya iki buçuk gol üstünü yazdım değerli dostlar. Ee, onun da altını çizelim. Onu da o şekilde değerlendirelim. iki buçuk gol üstünü bir elli üç orandan siz değerli dostlarıma iletiyorum. Nordsjælland Fenerbahçe'mizi ağırlıyordu. Fenerbahçe'mize de başarılar diliyoruz. Şimdi Fenerbahçe'nin son maçını konuşmaya gerek yok. Ee, işte Karagümrük'le olan maçı penaltıydı değildi falan diye. Elbette tamam penaltı doğru. Hani o pozisyon penaltı. Ama bir de maçın başında Fenerbahçe'nin penaltısı var. Szymański'ye yapılan değil mi? Yani yanlış hatırlamıyorsam Szymański'ydi. Bakın Galatasaraylı olarak söylüyorum bunu. Orada da Fenerbahçe'ye yapılan bir penaltı var. Hani e, V A R onu verebiliyorsa bunu da vermesi lazım diye düşünüyorum. E, biraz yorum diyorlar yani çizginin üstü falan filan da ama penaltı o ya. Hani e, aç, yani onun şey kokarı yok yani kaçarı da yok. O yüzden vermek lazım. Ama oyun anlamında Fenerbahçe'de sıkıntı var mı? Evet var. E, Fred falan olmayınca Fenerbahçe sıkıntı yaşıyor. Bunu görüyoruz değerli dostlar. E, Nordsjælland önemli bir ekip. Duran toplardan çok etkili e, bir takım. Aynı zamanda da e, kanatlarını çok etkin kullanan bir rakip. Baktığımızda Fenerbahçe'yi çok yorabilecek bir takım. Ev sahibi bir buçuk gol üstlerine kadar gidilebilir belki. Ama Fenerbahçe burada karşılık verecektir. Gol anlamında karşılık verecektir diye düşünüyorum. Sonuç ne olur bir şey diyemiyorum, kestiremiyorum. Maalesef pek de umutlu değilim ama e, umarım e, K G var gelir. E, aynı zamanda şöyle gelsin K G var. Fenerbahçe'miz kazanarak gelsin. E, iki bir, üç bir, dört bir her neyse işte Fenerbahçe'miz de kazansın ama bizim buradaki iddaa yönünden baktığımızda alacağımız tercih karşılıklı gol var bir kırk yedi orandan olmuş olacak. Trnava kendi evinde Ludogorets'te ağırlıyordu. Şimdi abi ben bu maçta çok garip ya. Yani bu maça e, baktığımızda bu da Fenerbahçe'nin grubunda biliyorsunuz Ludo Fenerbahçe'yi yenmişti. E, şimdi Fenerbahçe'nin bu gruptan lider çıkması lazım abi. Öyle ya da böyle. Yeneceksin, geleceksin, lider çıkacaksın. Ama bu maç çok hızlı bir maç olur bence. Yani şu gördüğümüz maç hızlı bir maç olur. Ev sahibi de gol atar. Büyük ihtimalle ilk yarıdan bir buçuk üstlere kadar gidebilir. Benim görüşümdür bu, değerlendirmek isterseniz iki buçuk gol üstünü yazarım. Direkt bir elli altı orandan ee, iki ikilik bir skor bekliyorum. İnşallah da öyle biter. Ee, iki buçuk gol üstü dedim değerli dostlar. Marsilya Ajax'ı ağırlıyordu. Şimdi e, önemli bir maç. Neden önemli bir maç? Yani Marsilya cephesinden aslında baktığımızda şimdi Ajax için hiçbir şey yok. Ajax zaten patates oldu biliyorsunuz. Ha, üçüncü olursa UEFA e, şeye gidiyor değil mi? Konferans ligi playoff'larına gidiyor ama yani onlar için bitti demek. Yani yorgunluk bence orası derim artık. Onlar cephesinden baktığımızda ilk maç üç üç bitmişti hatırlıyorsanız. E, enteresan garip bir maç olmuştu. Şimdi burada e, maçın yine hızlı başlayıp şimdi ilk maç orada e, iki sıfır Ajax öne geçti. İlk yarıda hemen iki iki yaptı e, rakip Marsilya.
Ee, çok garip bir şey olmuştu. Ee, üç üçlük bir skorla bitmişti. Aynı Trabzonspor maçı gibiydi. Hatırlayın hani Trabzonspor'un Sivasspor deplasmanındaki maçı gibiydi. Hızlı bir maç bekliyorum yine. Burada ama bu kez ev sahibini biraz daha ağırlıklı görüyorum. Sadece bu tarz maçlarda tarafa gitmektense ilk yarısının tarafına gitmek şöyle daha mantıklı olabilir. İlk yarı bir iki çifte şans. Yani maçın ilk yarısının berabere bitmeyeceğini düşünürsek bir kırk bir oran verir bize. Alman takımıyla Yunan takımı karşılaşıyor. E, Frankfurt P A O K'u ağırlıyordu. P A O K burada lider, Frankfurt ikinci durumda. İkinci olursan playoff oynuyorsun. Direkt son on altıya kalmıyorsun. UEFA Avrupa Ligi'nde. Onun da altını çizelim. E, o yüzden Frankfurt için çok önemli bir karşılaşma. Bu maçı ne yap edip kazanması lazım. P A O K için de yine öyle. Şimdi Frankfurt burada yüklenirken P A O K'un arkadan bulduğu boşluklarla gol ve goller bulabilir diye altını çizelim babalar. Onu söyleyeyim. Ama biz neye gidelim? iki buçuk gol üstüne gidelim. Şimdi burada iki buçuk gol üstüne gittiğimiz zaman gol ve goller çıksa da P A O K tarafından da Frankfurt tarafından da bizi etkilemez. Şimdi zaten Frankfurt bir tane gol atsa e, aynı şeyleri kendisi yaşayabilir. O yüzden duran topları çok etkili kullanan bir takım olacağını düşündüğümüz için e, iki buçuk gol üstüne gidiyoruz. Zaten burada ikisi de çıkıyor ama birincilik çok önemli, çok değerli bu grupta. O yüzden e, burada baktığımızda gol ve goller çıkabilir. bir elli iki orandan iki buçuk gol üstünü yazalım değerli dostlar. Şimdi ben size dedim ki bir de güne kupon vereceğim dedim. Güne neyin kuponunu veriyorum babalar? Bodo Glimt kazanır ve bir buçuk üst bir kırk sekiz. A E K Brighton maçı iki buçuk üst bir elli üç. Şöyle yaptığımızda bir kırk sekiz çarpı bir nokta elli üç dediğimizde iki yirmi altı oran yapar. Değerlendirmek isterseniz videomuzun kuponu da bu olsun. Hiçbir şeyin garantisi yüzde yüzü bankosu yoktur. Bunun altını çiziyorum değerli dostlar. Şimdi şu gördüğünüz listede toplam, yani buradaki kaç tane maç varsa hepsi var. otuz dört otuz beş tane maç var yanlış bilmiyorsam. Ee, otuz üç tane, otuz iki tane maç var, pardon özür diliyorum. Hepsi de var değerli dostlar. Bu maçların hepsine maç önü kuponları olsun. O, hem yirmi kırk beşe hem yirmi üçe. Korner kuponları olsun, canlı bahisler olsun. Hepsini WhatsApp grubumuzdan vereceğiz. Lakin videomuza altı yüz beğeni görürsek, ki imkansız olarak görüyorum bunu, e, emeğimizin karşılığını alamıyoruz burada beğeni anlamında. E, görürsek herkese açık Telegram grubumuza paylaşacağım. Hatta altı yüz beğeniyi görürsek söz veriyorum canlı yayın açacağım. Canlı yayında yirmi kırk beşten ta saat kaça kadar? bire kadar e, bahislerimi paylaşmaya devam edeceğim değerli dostlar. Bunu da altını çizmiş olayım. Bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. WhatsApp grubuyla ilgili daha detaylı bilgi almak isterseniz yorumlara geliyorsunuz. Sabitlenmiş yorumlarda benim WhatsApp linkim var. Tıkladığınız zaman direkt birebir benimle iletişim kurabiliyorsunuz. Ondan sonrasında da oradan ben siz değerli dostlarıma ücret bilgisi vesaire hepsini aktarıyorum. Harun Karabulut ve İddaa Fakültesi'nin adının geçtiği herhangi bir yerde banko maçı yüzde yüz kesin kazanç yoktur. Bunu da altını çizelim ama şunları görmek lazım baba ya, maşallah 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 maşallah. Gözü olanın gözü çıksın. Ee, yani daha ne diyelim abi? Daha ne diyelim abi? Yani kitap gibi ya, şiir gibi yazıyoruz ya. Şiir. Şiir gibi yazıyoruz arkadaşlar. Değerlendirmek isterseniz siz değerli dostlarımıza bekliyoruz. Ee, sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bu arada Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar, Pazartesi, Salı hep full dolu gidiyoruz. Ee, bilginiz olsun babalar. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.